Merhaba tüm burçlar, hoş geldiniz. Bu videoda size iki bin yirmi iki yılında iş ve ortaklık kurmak isteyenler için özel tarihler vereceğim. Ee, bu tarihler arasına dikkat edelim diyeceğim. Bu tarihlerde aksiyon almamakta fayda var diyeceğim. Bir de buna ek olarak e, para, finans ve yatırım konularıyla alakalı atacağınız önemli ve büyük adımlarla ilgili de vereceğim tarihlerde aksiyon almamanızı tavsiye edeceğim size. Önemli büyük adımlardan bahsediyorum elbette. Bunlarla alakalı da bilgiler veriyor olacağım. Evet, başlamadan önce lütfen abone olmayı ve bildirimlerinizi tüm olarak açmayı unutmayın. Ee, dedikten sonra başlıyorum. Şimdi öncelikle burada iş ve ortaklıklar kurmak konusunda e, en önemli gezegenimiz baktığımda Merkür. Merkür ticareti temsil eden bir gezegen. E, aynı zamanda ortaklıklar, ortaklıklarla, anlaşmalarla, sözleşmelerle de yine yakından bağlantılı. Ortaklıklarla Venüs de bağlantılı ama Venüs retrosunu bitirdi. E, artık bu senede bir daha geri gelmeyecek retro. Şimdi e, Merkür'ün retro tarihleri öncelikle on Mayıs dört Haziran arası, dokuz Eylül üç Ekim arası, yirmi dokuz Aralık on dokuz Ocak arası, bu tarihler arasına e, ekstra ekstra dikkat edelim. Bu tarihler arasında mümkün olduğu kadar bir iş kurmak, bir ortaklık başlatmak, anlaşma ve sözleşme yapmak, hatta ve hatta bir de e, ne bileyim araba almak, elektronik eşya almak gibi olaylara da kalkışmamanızı tavsiye ederim. Şimdi diğer taraftan bakarsam e, bu Merkür, e, Merkür'ün sert etkileşim aldığı günlere e, günleri <coughs> söyleyeceğim size tek tek ama e, uzun bir liste. Ama burada özellikle Merkür'ün zararda olduğu ya da e, düşük pozisyonda olduğu, yani rahat etmediği zamanları da onları da söyleyeyim size. on yedi Kasım ve yedi Aralık arası, bu Aralık, e, on Mart ve yirmi yedi Mart arası. Bu tarihler arasında mümkün olduğunca kullanmayalım. Onu da hatırlattıktan sonra e, burada şimdi Merkür'ün e, Merkür'ün zor e, etkileşim aldığı e, zor tarihleri size e, söylemiş olayım. Bu tarihlerde bir şeye başlamamış olun ama illaki iş kurmak değildir mevzu. Burada bir anlaşma, bir sözleşme, bir ortaklık, e, her ne düşünüyorsanız buralarda başlatmak sizin için e, yeterli verimi alamayacağınız bir zamana işaret edecektir. E, yirmi beş Şubat e, ve civarı diyeyim ben buna. Yani siz benim bu verdiğim tarihleri böyle üç dört gün öncesinden ve üç dört gün sonrasından alarak düşünün. En başından bunu söylemiş olayım. E, ve e, sonuna kadar e, Verdiğim tarihleri bu şekilde kullanın, olur mu? üç dört gün öncesini ve sonrasını kullanmamaya özen gösterin. Şimdi yirmi beş Şubat'ta Merkür Uranüs sert bir etkileşimde, bu tarihi kullanmayacağız. on Nisan'da Merkür Plüton sert bir etkileşimde. yirmi dört Nisan'da Merkür Satürn'ün sert bir etkileşimi var. Ee, bu da olmaz. iki Temmuz'da e, Merkür ve Neptün'ün sert bir etkileşimi var. Bunu da kullanmıyoruz. on üç Temmuz'u kullanmıyoruz. <clears throat> on sekiz Temmuz'u kullanmıyoruz. yirmi altı Temmuz yine. Temmuz ayı zaten hep böyle gidiyor. Temmuz ayını çok fazla kullanamıyoruz. yirmi altı Temmuz, yirmi dokuz Temmuz, otuz bir Temmuz'u kullanmıyoruz. Yine geldiğimde Ağustos'ta yirmi bir Ağustos'u kullanmıyoruz. Ee, yirmi Ekim'i kullanmıyoruz. yirmi yedi Ekim'i kullanmıyoruz. dokuz Kasım'ı, on Kasım'ı kullanamıyoruz. Ee, yirmi dokuz Kasım tarihini de kullanmıyoruz ve Aralık ayında da iki Aralık ve on beş Aralık tarihlerini de kullanmamaya özen gösteriyoruz. İş başlangıçlarını buraya getirmemeye e, özen gösteriyoruz. İstediğimiz veri, verimi alabilmek için her şeyin bir eşref saati var. E, bir de öteki var demiştim. Diğer videoda da burada da söylemiş oldum. E, dolayısıyla bu tarih, tarihleri kullanmamak sizin için faydalı olacaktır. Bir de yapacağınız iş eğer e, kozmetik üzerine, kadınlar üzerine, giyim kuşam üzerine, e, sosyal medya üzerine, genç kadınlarla ilgili e, olan işler ise <clears throat> özellikle e, bu tarihleri de dikkate almanızı tavsiye edeceğim. Ayrıca bu tarihleri bir de finans ve para konusuyla ilgili gerilimli zamanlar ya da e, <clears throat> belki ciddi bir adım atacaksanız finans ve para konusuyla alakalı bu, e, bununla da alakalı kullanmamanız gereken zamanlar olarak şimdi bu tarihleri de ekliyorum hemen yanına. Burada da on dokuz Mart tarihini kullanmıyoruz. Ee, Venüs ve Uranüs'ün çok sert bir etkileşimi var. yirmi yedi Mayıs'ı kullanmıyoruz. Bunları söylemeyeyim size. yirmi yedi Mayıs'ı kullanmıyoruz. on dokuz Haziran hayır. <laughs> on dört Temmuz'u kullanmıyoruz. yirmi yedi Ağustos, yirmi sekiz Ağustos çok sert. yirmi dört Eylül kullanmıyoruz. yirmi Ekim yine aynı şekilde kullanmıyoruz. altı Kasım, yedi Kasım tarihlerini kullanmıyoruz. dört Aralık tarihlerini <laughs> kullanmıyoruz. Bu tarihler arasında, ay çok pardon. <coughs> Bu tarihler arasında yine dediğim gibi hem finansal yatırımlarla alakalı hem de e, belki e, ilişkiler adına da zorlayıcı bir dönem elbette bu verdiğim son tarihler, ama hem finansal konularla alakalı hem de ortaklıklarla alakalı da yine aynı şekilde bu tarihleri de kullanmamaya özen gösterirseniz finansal alanda da sizi zorlayabilecek etkilere işaret ediyor olacaktır çünkü bu tarihlerde. Ee, bunun dışında güzel tarihler ver bize, güzel tarihler istiyoruz diyenlerinizi duyar gibiyim. Ama şöyle, Ee, burada şöyle bir durum var. Ee, şimdi çok e, bireysel bir konu bu ve ben e, bu konuda açıkçası düşündüm. Aslında çok güzel tarihler bulmak benim için zor değil. E, hemen e, bulurum ama e, çok bireysel bir konu olduğu için, bu çok bireysel bir konu olduğu için ve e, bireysel olarak da e, haritalarınızda belki de çok sert etkiler e, vardır ve bu sert etkilerde ben size bunu şu tarihte yapın demiş gibi olmamak için o tarihleri verip de vebal almak istemedim açıkçası. Ha zaten kafanızda varsa, zaten yapacaksanız e, bunu da görürseniz ha, en azından verdiğim tarihlerde yapmamış olursunuz. En azından katmerlenmez sıkıntınız. Ama e, bireysel haritalara bakmaksızın e, bunu yap demek e, çok bana hani kendi adıma karma oluşturmak ya da vebal almak gibi geldi. Dolayısıyla e, hiç buna girmek istemedim ben. E, ama veren vardır e, belki. E, yani sadece bu noktada şu çok önemli. Bireysel haritanızın zorlu bir etki mi alıyor yoksa gerçekten e, kolay e, o durumu kolaylaştıran etkiler mi var? Bunu bilmek önemlidir burada. Bazı etkiler vardır mesela. E, hani bir önceki videoda da aynı örneği verdim. Yani mesela Merkür'ün e, şey Neptün'ün e, transiti etkisindesinizdir ve sanki şey gibidir. E, çok fazla alkol almış ve muhakeme yeteneğini kaybetmiş gibidir kişi. E, yani düşünün ki e, o kadar <laughs> zorlu bir konumdadır. E, karar verdiğiniz sanır, istediğiniz sanır, bildiğiniz sanır ama işler öyle değildir. E, göründüğü gibi değildir. E, o yüzden şu anda ben şu tarihte yapabilirsiniz gibi bir tarih bu konuyla alakalı bu sebeple vermedim. Ama yine de <coughs> en azından kaçınabileceğiniz tarihleri vermiş oldum. İşte e, bu, bu videoda söyleyeceklerim bu kadar. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sevgiler.